AK Parti Adıyaman Merkez İlçe Başkanlığı tarafından köylere ziyaret programı yapıldı.
Barwej zaten seçime de
Akpınar bölgesinde bulunan köylere yapılan ziyarette AK Parti Adıyaman Milletvekili İbrahim Halil Fırat, AK Parti Merkez İlçe Başkanı Mustafa Alkayış ve teşkilat üyeleri katıldı. Gerger ve Kahta'daki ilçe koordinasyon toplantılarını gerçekleştirdikten sonra hız kesmeden Adıyaman merkeze bağlı Doyran, Elmacık, Külafhöyük, Fırlas, Körüstan, Akpınar, Ağacin, Gümüşkaya, Bebek ve Atakent köyleri ziyaret edildi. Vatandaşlar ile sohbet eden Milletvekili Fırat ve Merkez İlçe Başkanı Alkayış, köylerin varsa eksiklerinin giderilmesi için ilgililerle görüştü. Milletvekili Fırat köy halkıyla istişare ettiklerini ve köye yapılan yatırımları yerinde inceleme fırsatı bulduklarını kaydetti.
Tabii ki biz özellikle meclisin çalışmadığı dönemlerde biz seçmenimizin, vatandaşımızın arasında olmak için özellikle hafta sonları dün biz Gerger ve Kahta ilçelerimizde koordinasyon toplantıları gerçekleştirdik. Bugün de Merkez İlçe Başkanımız ve İl Genel Meclis üyelerimiz ve teşkilattaki arkadaşlarımızla birlikte bugün özellikle bu Akpınar, Turuş, Atakent bölgesindeki köylerimizde yaklaşık on beş on altı köyümüzü dolaştık. Köylerimizde özellikle yapmış olduğumuz hizmetleri, AK Parti hükümeti döneminde yapılan hizmetleri görmek gerçekten bizi mutlu ediyor. Vatandaşlarımız da gerçekten yapılan hizmetleri takdir ediyor. Çünkü e, biz e, köyde yapılanların neler yapıldığını çok iyi biliyoruz. Daha öncesinde AK Parti iktidarından önce köyün ortasında belki bir çeşme, o çeşmede akar akmaz bir durumdayken şu anda hamdolsun bütün köylerdeki bütün evlerde şebeke suları var. Ve bunlarda da vatandaşlarımız elektronik olarak kullanabileceği çamaşır makinesinden tutun da güneş enerjisine, bulaşık makinesine kadar bunları o evin içindeki suyla kullanabiliyorlar.
Merkez İlçe Başkanı Alkayış köy ziyareti sırasında yaptığı açıklamada AK Parti'nin köylerde hizmet destanı yazdığını vurguladı.
Akpınar bölgemizi geziyoruz. Ee, sabah Doyran köyümüzden başladık. Şimdi Atakent köyümüzdeyiz. Ee, bütün köylerimize ulaşmaya, bütün köylülerimizin sorunlarını dinlemeye ve üretilen hizmetleri yerinde görmeye gayret gösteriyoruz. Ee, Sayın Vekilimiz zaten uzun süre e, il başkanlığı yaptı. Teşkilatlarda e, çok güzel hizmetleri oldu. Ve bütün e, yapılan hizmetlerin altında da imzası var. Birebir yakından takip ediyor, biliyor. Ancak sahaya çıkmak ve AK Parti'mizin özellikle taşrada yaptığı hizmetleri gör, yani yerinde görmek de bizi gerçekten çok memnun ediyor, mutlu ediyor. İl encümenlerimize de teşekkür ediyoruz. Gerçekten hükümetimizin sağladığı hük imkanları Taşra'ya, köylerimize birebir gösteriyorlar. Cumhurbaşkanımızın talimatı şehirde ne varsa köyde de aynısı olacak ve gerçekten ona yaklaşmış durumdayız. Altyapısıyla, üst yapısıyla, kanalizasyon, içme suyu, kilitli parke, toplanan çöpleriyle beraber gerçekten devrim olmuş. İnşallah e, bu çalışmalar, bu gayretimiz devam edecek. Biz Sayın Vekilimize de çok teşekkür ediyoruz. Ankara'daki yoğun programlara rağmen birebir bütün köylerimizi ziyaret ediyor, dinliyor. Muhtarlarımızdan özellikle ve inşallah bunları e, not alarak takipçisi olacağız. Bu yapılan çalışmaların hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum.